Şu ana kadar yürütülen bir diyalog süreciydi ve önemliydi. Bu süreçte iki tarafta birbirlerinin iyi niyetini, gerçekçiliğini, yeterliliğini test etmiştir.
Bir yıl sonra aynı meydanda ikinci Öcalan mektubu.
Bu testten hükümetin ağırdan alma, tek taraflı yürütme, yasal temelden kaçınma ve uzatma tutumuna rağmen iki tarafta barış arayışından belli bir kararlılıkla çıkmıştır.
Diyarbakır bugün Nevruz Bayramı'nı kutladı.
Geçtiğimiz yıllarda Nevruzlar'da hep tansiyon yüksek olurdu. Şimdi Diyarbakır'dayız. Bugünse yüzler gülüyor.
Meydanda mahşeri bir kalabalık vardı.
Bu yılki Nevruz törenleri için 600 kişilik bir davetli listesi hazırlandı. Irak Cumhurbaşkanı Celal Talabani'nin eşi Hero Talabani de şu anda o sıralarda.
Bu yıl bir ilk de yaşandı. Kandil'den örgüt yöneticisi Cemil Bayık'ın mesajı görüntülü olarak yayınlandı.
Li Tirkiye demokratîk bûn a pêş ketina.
Sonra sıra Öcalan'ın mesajına geldi.
2015 yılı Sayın Öcalan'ın özgürlüğüne kavuştuğu bir yıl olacak.
Dün Iğdır'daki Nevruz kutlamasında böyle konuşan Pervin Buldan bu yılda mektubun Kürtçesini okudu.
Bundan tam bir yıl önce yine aynı meydanda Nevruz'da Abdullah Öcalan'ın mesajı okunmuştu. Öcalan silahların susmasını ve geri çekilmenin başlamasını istemişti. İşte bir yıl sonra bugün bir mesaj daha var İmralı'dan.
Mektubun Türkçesini ise geçen yıl olduğu gibi Sırrı Süreyya Önder okudu.
Barış savaştan daha zordur. Ama her savaşında mutlaka bir barışı vardır. Biz direnirken korkmadık, barışırken de korkmayacağız. Hükümet ve devlet bu gerçekliğe uygun bir ciddiyet geliştirmekle yükümlüdür. Yaşasın halkların kardeşliği, Abdullah Öcalan İmralı Zindanı.
Kutlamalar konserlerle akşam saatlerine kadar devam etti.